Ukrayna-Rusya geriliminde Avrupa ülkelerinden de farklı tutumlar görüyoruz. İngiltere daha agresif bir yaklaşım takınırken Almanya ise silah göndermeyeceğiz dedi. Peki bu farklı tutumlar ülkeler arasında da tansiyonun yükselmesine sebep oluyor mu?
Şu an İngiltere ile Almanya arasındaki duruma baktığımız zaman çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu iki ülke Ukrayna krizinde karşı karşıyalar. Yani sadece karşıt görüşleri savunmuyorlar. Aynı zamanda bir bakıma da karşı karşıya geliyorlar. Şöyle ki İngiltere diyor ki ben Ukrayna'yı koruyacağım Rus işgaline karşı. Asker gönderiyorum, silah gönderiyorum, efendime söyleyeyim silahlı eğitim veriyorum Ukrayna ordusuna ve 2015'ten beri bunu yapıyorum. Şimdi daha da arttırdım. Savaş gemisi de üreteceğim onlar için, askerimi de göndereceğim diyor. Almanya ise tam tersi. Biz Ukrayna'yı destekliyoruz ama silah göndermeyeceğiz. Diplomatik yolla bu krizi çözülsün istiyoruz. Rusya işgal ederse tavrımız farklı olur diyor. Ama ikisini teraziye koyduğumuz zaman İngiltere senin de söylediğin gibi çok daha baskın, çok daha agresif, sert tonda ve somut olarak da bir asker hamlesi koyuyor ortaya. Almanya ise sadece sözlü asker hamlesine kesinlikle karşı çıkıyor. Almanya Dışişleri Bakanı'nın son Kiev ziyaretinde Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile yaptığı görüşmede de çok net şekilde ortaya koydu Alman bakan. Dedi ki Ukrayna'nın silah satın alma talebini reddediyoruz. Daha önce de Ukrayna'ya biz silah göndermiyorduk, şimdi de göndermiyoruz ve göndermeyeceğiz. Bu konudaki tavrımız net dedi. Değişmeyecek dedi. Aynı gün İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace çıktı. Biz Ukrayna'ya silah gönderiyoruz, asker gönderiyoruz, eğitim için Ukrayna ordusuna da askeri destek sağlıyoruz dedi. Aynı zamanda mayın tarama gemisi de üreteceğiz ve savaş gemisi de üreteceğiz biz Ukrayna için dedi. Ve sonrasında ne oldu? Şimdi şu ana kadar Ukrayna krizinde Almanya ile İngiltere'yi karşı karşıya pozisyonlarda gördük. Yani tamam ikisi de Rusya'nın olası işgaline karşı duruyorlar ama İngiltere çok daha baskın bir şekilde, Almanya ise daha ortada. Sadece sözlü olarak. Şu ana kadar manzara böyleydi. Peki bu açıklamalarının yapıldıktan sonra o akşam neler oldu? İngiltere'den bir kargo uçağı havalandı. İçinde askerler var ve silahlar var. Nereye gidiyor? Ukrayna'ya gidiyor. Kime karşı? Rusya'nın oradaki olası işgaline karşı yardım için gidiyor. İngiliz Savunma Bakanlığı'nın kargo uçağı. O uçak İngiltere'den havalandıktan sonra rotasında tabii ki Almanya var. Ve o koca Almanya hava sahası o İngiliz uçağına kapatıldı. Yani Almanya burada Ukrayna'ya silah desteği vermediği gibi Ukrayna'ya silah götüren, Ukrayna'ya asker götüren İngiliz uçağını da havada engellemiş oldu.
İngiliz uçağı Almanya hava sahasını kapattıktan sonra rotasını değiştirdi. Daha kuzeyden, Danimarka'dan dolaşmak suretiyle Ukrayna'ya, Kiev'e varabildi. Burada şunu görüyoruz. İngiltere ile Almanya Ukrayna krizinde aynı görüşleri paylaşmadıkları gibi bir bakıma karşı karşıya da geliyorlar. İngiltere silah gönderirken Almanya bunun karşısına dikiliyor. Almanya hem silah sağlamadığı gibi, silah eğitimi ya da desteği vermediği gibi ve de vermeyeceğim dediği gibi İngiltere'nin silah ve asker desteğine de bir bakıma mani olmaya kalkıyor. En azından orada safını belli ediyor. Yani hava sahasını kapatarak tabii ki İngiltere gidecek Danimarka üzerinden rota değiştirerek yapacak bunu ama Almanya Rusya'ya şu mesajı veriyor. Evet, İngiltere sana karşı oraya silah ve asker getiriyor ama burada benim bir alakam yok. Bak hava sahamı bile kapattım. Bu İngiltere'nin kendi meselesidir noktasında bir mesajının olduğunu da söyleyebiliriz. Elbette bunların gerekçeleri var. İngiltere'nin gerekçesi Brexit'ten ayrılmış bir İngiltere. Artık Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de ve özellikle de Rusya'ya karşı çok daha etkin bir rol kapasitesine kavuşmuş durumda. Avrupa Birliği çatısı içerisindeyken çok daha sessizlerdi bu tarz konularda. Şimdi daha etkin ve çok ciddi bir şekilde Afrika'ya kadar olan bölgelerde de varlığını hissettiriyor. Özellikle Rusya konusunda son derece keskin bir şekilde hiçbir Avrupa ülkesinde olmadığı kadar da agresif tavır içerisine girebiliyor. Yani Rusya'ya saldırgan tavrına karşılık aynı saldırganlıkla cevap verileceğini her fırsatta vurguluyor. Vurgulamakla kalmıyor, sahada asker gönderiyor. Belarus-Polonya sınırında sığınmacı krizi çıktığında da yine İngilizler asker göndermişti Polonya'ya destek için. Şimdi de Ukrayna'ya gönderiyorlar. Bunlar İngiltere'nin AB'den ayrıldıktan sonra dünya genelinde ve özellikle Orta Doğu ve Karadeniz bölgesinde Rusya'ya karşı meselelerde bilhassa ön planda olduğunu, artık sahada ben varım dediğinin bir göstergesi. Almanya için ise Avrupa Birliği zaten eli zayıf. Çok ciddi bir kırılma dönemi yaşıyor Avrupa Birliği. Burada başat güç Almanya ve Fransa. Fransa'da seçim olacak. Ne olacağı belli değil. Çok ciddi bir lider krizi var. AB'de, Almanya'da Merkel dönemi kapanmış. 2005'ten beri devam eden Olaf Scholz dönemi var. Ve orada da ciddi bir güvensizlik var. Bir kere Amerika Birleşik Devletleri'ne çok fazla güvenemiyor Almanya. Öte taraftan Avrupa Birliği'nin içerisindeki yapıya da güvenemiyor. Öte taraftan Rusya'yı zaten Merkel döneminde de öyleydi. Aynı politikaların devam edeceğini görüyoruz. Rusya'yı direkt karşısına almak istemiyor. Yani Rusya ile direkt karşı karşıya gelmek istemeyen bir Almanya var. Bunun da tabii birçok gerekçesi var. O gerekçelerin en başında da bu doğalgaz konusu. Doğalgaz konusunda da Almanya'nın buradaki tavrı çok net. Rusya ile kafa kafaya gelmek ve Rusya ile ters düşmek istemeyen bir Almanya'yı görüyoruz. Ukrayna konusunda temennileri var. Bu temennilerin öte geçmiyor. Ama öte taraftan Rusya o silahı ateşlemediği sürece de herhangi bir şekilde Askeri anlamda harekete geçecek bir Almanya'yı da şu an için görmüyoruz. Buradan da baktığımız zaman toplamda özellikle Avrupa'da iki büyük güç İngiltere ve Almanya'nın Ukrayna krizinde hem karşıt görüşleri savunduğunu hem de yeri geldiğinde karşı karşıya kaldıklarını da söyleyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.